Naruto dur dur, ben Barış G'nin çocuğuyum lan, dur vurma vurma.
Lan ne?
Ben Barış G'nin çocuğuyum.
Ya.
Anasının a.
Nasıl bir maç? Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tık kötü bir şekilde atlıyoruz. Yanımda Kroxy kardeşim var. Hoş geldin Kroxy.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak kimse ortaya atlamadı. Biz hemen ortaya girişimizi yaptık. AKM'i de buldum. Tamam bekle Kroxy.
Arkam ben ne sıkıntı yok.
Tamam ben de buraya bakıyorum.
Tamam.
Bir sürü kill çaldım, çok iyi. Tamam. Yeleğim yok.
Ben içeriği koruyalım.
Oğlum 3 level 3 ile evet. 3 level kassa var.
Evet.
Konuşamıyorum.
Ben de yelek yok ama dikkat et. Ha önümde.
Çok iyi. Gel gir içeri. İçeriden gireriz onlara. Kroxy oynasana. Sağdan ama. Vur onu. Vurdum.
Çok iyisin.
Önüm. Botmuş. Onunla vurdum.
Çok iyisin.
Vallahi dostum best of AK yani. Kilimi çalıyor.
Uy.
Kilimi çaldı kaç ya. Arkadaşlar burayı vallahi çok güzel temizledik ama bize bir tane araba lazım.
Bakayım bak.
Yat lan aşağı.
Buggy var yakında. Alıp geliyorum.
Buggy al. Adamın kafasını uçurdum. Bir konuşacağım. Neden kilimi çaldın diyeceğim.
Naruto dur dur, ben Barış G'nin çocuğuyum lan, dur vurma vurma.
Lan ne?
Ben Barış G'nin çocuğuyum.
Ya.
Anasının a.
Kardeşim.
Vurma vurma.
<laughs>
Peki öz çocuğu musun Barış G'nin?
Ben Barış...
Ya kardeşim bir şey diyeceğim.
He de.
Sen niye kilimi çaldın? DP ile bir de.
Özür dilerim kardeşim. Barış G abi dedi çal dedi Naruto'nunkini kudursun biraz dedi.
Hayda hayda. E şimdi ben Kıbrıs'ı yüzerek mi gideyim?
Hayda ne diyorsun?
Zaten iki adımlık yer yani.
Dövecek mi beni?
Görüşürüz. Sıkıntı çıkmadan biz bunlara bir oynayalım yavaştan.
Dur.
Adam Barış G'nin çocuğuyum diyor ya.
Arabamız var arabamız.
Tamam, arabamız var mı? Tamam çok iyi, gel gel.
Haber gel.
Adam Barış G'nin çocuğuyum dedi ya. <laughs> Belki de haklı diyor ya. <laughs>
Can az. Vurdum biraz da. Can bas sen beklesene.
Nerede bekliyorum?
Çok iyisin lan. Nasıl baydın öyle?
Ya nasıl tahmin ediyorsun ama ya?
Dostum 10 yıldır oynuyorum bu oyunu, bir zahmet.
Anasının.
Nerede arkadaşların söyle.
Naruto arkadaşım az önce vurdunuz.
Efendim.
Barış senin çocuğuyum diye.
Ya sen Barış G'nin <laughs> abisi misin peki, kardeşi misin? Sen neysin Barış G'nin? <laughs> Oğlum siz niye bize vurmaya çalışıyorsunuz lan?
<laughs> Ben zıplayınca vuruyorsunuz çünkü.
Helal helal, çok güzel sprey.
Arabayı gel.
Helal helal.
Canı bir lan, canı bir. Dostum eline koluna sağlık.
Gel. Senin de.
Arkadaşlar Barış G'nin kardeşiyle de karşılaştık. Nasıl bir maç bu? Nasıl bir maç? Arkadaşlar burada iki takım vardı. Bunlar fightlaşıyor. Bak biz burayı alalım, tamam mı? Birkaç baygın yapıp böyle gidelim.
Uy.
Yakın var, yakın yere yatıyor. Dur dur dur, sen kaç, sen kaç, beni finish ettireyim.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Proxy gir bu evlere, gir abicim gir.
Efendim. Tamam.
Git baygın yap git. Geliyorum ben de. <laughs> Abi çocuk şey diyor. Naruto dur Barış G'nin çocuğu. <laughs> Nerede o?
<laughs>
Tam gördüm.
Aynı yerde. Dikkat et, dikkat et.
Gel Kroxy canaz.
Can az. Kesin.
Kaskına vurma, kaskına vurma. Uzaktan sıkan kimdi?
Nereden atıyordu o?
Şu evlerden atıyordu.
Kaldı. Bizim o
Gel şu sol tarafa bir oynayalım öncelikle yavaştan. Ben burada bir baygın yapmıştım ama kilim geldi mi gelmedi mi hala bilmiyorum.
bu çaldı. Çaldı bu çaldı.
Bu mu çaldı? Ya abicim.
Evet evet ben gördüm birine sıkıyordu bu.
Ah lan, yeleğini atsana ona. Neyse arkadaşlar 12 kilimiz var. Hemencecik oynayalım. Buradan bana Scar ile tık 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 yapan biri vardı da.
Nerede o?
Nerede o, nerede? Onu bir yakalasam. Onlar bu arada şu konuşanlar ise içerinden geçerim bu sefer. Tamam. Köprüde kimse yokmuş arkadaşlar. Şu mavi evde kapı açık diye gördüm.
Bu adam olabilir.
Yok.
Boş gibi.
25-24 kişi daha var ha Kroxy. Vallahi çok fazla adam var arkadaşlar.
Sayı güzel. Alana göre sayı çok güzel.
Sayı çok fazla ama neredeler tam olarak bilmiyoruz. Abicim.
Abicim nerede? Nerede?
Nerede bunlar ya? Full dolaşacak alan içine.
Kanka bence köprü altında köprü altında
Köprüden gel, köprüye baksana bir. Köprü altından mı geliyorlar sence?
olabilir. Genelde pusuyorlar normalde bu küçük alanlarda da yoklar şu an.
Yani fightlaşıyorlar bir yerde. Gel ya.
Biz duymuyoruz. Aynen.
Nerede bunlar? Vallahi kafayı yiyeceğim.
Gerçek gerçek gerçek.
Var mı adam? Var mı tamam? Bunlar var ya hayatta durmamıştır bence.
Harbiden bunlar rank falan kasıyor herhalde.
Arkadaşlar bunlar rotasyon atıyordu.
Sezonun son günleri.
Turnuvadalar.
Evet.
Muhtemelen aynen burada buggy durmuş. Tamam.
Aynen öyle.
Yukarı bombam var mı? Gel.
Çok iyisin. E millet niye hep tek tek? Hani hiç takım değil tek tek.
Bunlar harbiden rank kasıyor galiba.
Aynen öyle.
Gel gel. Gel buggy'ye gel ya.
Bunun bak gel gel.
Son 10 kişi. Yani 9 kişi. Aha.
Ses.
Lan lan çok lan. Wow. Aa gördüm karşıda.
Arkadaşlar nerede?
Evet.
Evet.
Kanka. Kanka DP'si var. Arkadaşlar bir an 4x kullanıyorum sandım. Arabayı al.
Baydım birini. O muhtemelen baygınlık alacak.
Aşağıdan.
Hiç sıkıntı yok. Güzel.
Aynen bak 4x olunca.
Çok iyisin sen.
Bir tane daha baydım galiba arkadan. Bunun içinde. Aa, baymış mıyım?
Aldım kilini.
Ha burada.
Çok iyisin sen.
Adam da var.
Sen bir tane baymışsın ha. Ben de baydım, sen de baydın.
Dostum ne yapıyorsunuz? Ne? Abi 4 kişi kaldı. Umarım takım değillerdir.
Aa gördüm gördüm.
Nerede?
Watch out!
3 2 veya 3 7. Gel. Ben de gelsene ya.
Gireriz sağdan rahat rahat.
Kanka rahat gireceğiz de bizim bir arabamız ihtiyacımız var ya.
Araba şu an bulamayız gibi. Tek çaremiz yürümek.
Aa gördüm. Bayacağım birine. Burada.
Watch out!
Ha evet gördüm öyle gördüm. Çok iyisin.
Bir anda vurdum.
Ağacın arkasına geçti ama çekemiyoruz.
Direkt öldü. Önümüzde biri vardı arkadaşlar. Uzaktan sıktığım adam.
Aynen öyle.
Bunu bir atalım.
Dikkat et bak yılanlı olabilir.
Muhtemelen. Aa burada. Kaskını gördüm.
Bak demeye kalmadan.
Ulan Nur.
Vallahi demeye kalmadan.
Ulan Nur.
Yine de ellerinize sağlık.
Harbiden Crocs helal olsun. Arabamız olsaydı keşke ya. Buna 1 ve 2 yiyebiliriz.
Aynen öyle.
Bu nerede yatıyor?
Kanka ben ölmek istemiyorum ama ya.
Abi bu tarafta yok. Bence diğer tarafta ya ama korkmuyor değilim. Abi nereye yatıyor ya?
Ay Allah. Bas canını bas canını bas.
Bomban var mı?
Bombam yok. Ama geliyor aşağı.
Tamam. Oynuyorum ha.
Yakında. Vay vay. Canı az.
Vurdum mu hiç?
Vurdum biraz. Vurdum vurdum.
Bir basıyorum.
Sen de gidiyorsun. Çok iyisin.
Aynen Alperen dostum. Aynen kardeşim. Bak vurdun. Ama adam harbici iyi oynadı yani. Biraz bekledi ama adam harbici güzel oynadı.
Aynen öyle.
Mis gibi maç attık arkadaşlar. Buradan Barışçı'nın oğluna selamlar yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Mis gibi maç attık. Kroxy dostum kaç kilim var?
Bir kilim var dostum.
Bir mi? Helal olsun, helal olsun arkadaşlar.
Bir.
Kroxy gibi support, yani mis gibi support. İzlediğiniz için de bize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Everything that you thought you could never do before. And even when you feel low.